Bunun denmesi için bu Batılılar kuvveti üstün tuttuğundan dolayı laftan anlamaz. Bunlara kuvvet göstermek lazım. Bu kuvvet barışın gücüdür. Bu da 5 milyar insanın ekonomik varlığı satın alma gücüdür. Ben milyon kere ifade ettim. Bak, Hindistan istiklalini savaşarak alamadı. 300 sene İngiliz zulmüne kadar savaştı ama bağımsızlığını elde edemedi savaş yoluyla. Gandi geldi, İngiltere'de tahsil etmiş bir insan, içkiye düşkün, monşer, dejenere olmuş, Hindistan'la alakası kopmuş, ancak orada hukuk tahsil ettiği için dönüşünde avukatlık yapması gerekiyor. Böylece işe başladı. Ancak bir de baktı ki bu İngilizler meğer kendi vatandaşlarına ne zulümler yapıyormuş. Kendine gelen davacılar dolayısıyla bu zulümleri bir bir duydukça kanı başına vurdu, aklı başına geldi, o dejenere halini bıraktı ve ben bu zulmü önlemeliyim. Neyle önleyeceğim? 300 sene savaşılmış, istiklal alınamamış, İngiliz zulmünden kurtulamamış. Çareyi bir tek keçide buldu. Bir keçi aldı, bu keçinin tüyünden kendisine bir örtü yaptı ve 6 ay ibret alem için bu keçinin sütüyle geçindi. 6 ay sonra bir büyük mitingde halkın önüne çıktı, dedi ki ey ahali, şu örtümü görüyor musunuz? Ben bunu bu keçinin tüyünden yaptım, beni korumaya yetiyor. Ve ben 6 ay yalnız bu keçinin sütüyle yaşıyorum. Benim yaptığımı siz de yapabilirsiniz. Biz bu İngiliz mallarını almaya mecbur muyuz? Boykot edelim İngiliz mallarını dedi. İngiltere'nin malları o zaman 350 milyonluk Hindistan'a satılıyor. Pek çok kapitalist ülkede olduğu gibi İngiliz parlamentosundaki milletvekilleri holdinglerin adamları. Mallar satılmayınca hükümetin gırtlağına yapıştılar. Dediler ki iflas ettik, battık, bittik, öldük. Ne olacak? Bunlar istiklal istiyor. Verin ne istiyorlarsa illa bu satışlarımız devam etsin, batmaktan kurtulalım. Hindistan istiklali böyle kazanıldı bir keçiyle. Ben ne anlatmak istiyorum? 5 milyar insan büyük bir satın alma gücüdür. Biz doları dünya para birimi olarak kullanmayacağız dedikleri an sömürüye dayanan Amerikan ekonomisi o anda balon gibi çöker. Ve bu insanlar biz siz bu haksızlığı yaparsanız sizin mallarınızı almayacağız dedikleri anda ellerini kaldırıp teslim olurlar, aynen çöldeki gibi.